Kök içinde 16 bölü 100 var. Artı burada da küp kök 125 bölü 1000 var. Hatta eksi 125 bölü 1000. Artı burası da 4. dereceden 81 bölü 10.000 var. Şimdi arkadaşlar 16 bölü 100'ü kökten dışarıya nasıl çıkartırım? 16 4 diye çıkar. 100 de 10 diye çıkar. Artı 125 bölü 100. Pardon, 125 bölü 1000 arkadaşlar burası. Burası 5 bölü 10'un küpüdür. Şimdi bu küple bu küp kök birbirini sadeleştirir. Burada sadece ne kalır? Eksi 5 bölü 10 kalır. Artı bu da 3 bölü 10'un 4. dereceden kuvvetidir. 4'ler sadeleşir. Burada sadece 3 bölü 10 kalır. Bakın 4 bölü 10, 3 bölü 10 daha 7 bölü 10. Eksi 5 bölü 10 var. Bu da 2 bölü 10 yapacak. Bunu da virgüllü olarak 0,2 olarak.